Beşiktaş taraftarının yüreği ağzında desek yeridir. Geçtiğimiz sezon yaşanan hayal kırıklıklarının ardından siyah beyazlı camiada adeta bir yenilenme ateşi yanıyor. Taraftarın yüzünü güldürecek, işte benim takımım dedirtecek bir kadro için kollar sıvanmış durumda. Bu büyük değişimin mimarı ise Manchester United efsanesi, çiçeği burnunda teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer. Norveçli hoca gelir gelmez transfer listesini önüne koydu ve Beşiktaş yönetiminin de tam desteğiyle hem takıma güç katacak isimler hem de kulübe önemli bir gelir getirecek ayrılıklar için düğmeye basıldı. Gelin bu heyecanlı sürece biraz daha yakından bakalım. Solskjaer'in raporu doğrultusunda en çok merak edilen mevki tabii ki forvet hattı. İşte tam da bu noktada İtalyan futbolunun kurt golcüsü Ciro Immobile ismi Beşiktaş koridorlarında yankılanmaya başladı. Lazio'daki performansıyla adını altın harflerle yazdırmış, gol krallıkları yaşamış, kariyeri boyunca fileleri havalandırmaktan bıkmayan Immobile'nin adı bile taraftarı heyecanlandırmaya yetti. Söylentilere göre Beşiktaş yönetimi tecrübeli golcünün maliyetini ve şartlarını masaya yatırmış durumda. İtalyan basınına yansıyan haberlere göre Immobile de kariyerinde yeni bir sayfa açmaya sıcak bakıyor olabilir. Ancak bu transferde Beşiktaş yalnız değil. Serie A'nın köklü ekiplerinden Bologna'nın da Immobile için devrede olduğu konuşuluyor. Özellikle Edin Dzeko transferinde umduğunu bulamayan Bologna'nın gol yollarındaki sorununu Immobile ile çözmek istediği ve bu konuda ciddi adımlar attığı belirtiliyor. Immobile'nin geçtiğimiz sezon çıktığı kırk bir maçta attığı on dokuz gol ve yaptığı dört asistlik performans onun ne denli formda ve etkili bir bitirici olduğunu kanıtlar nitelikte. Beşiktaş için bayram havası yaratabilecek bu transfer gerçekleşir mi yoksa Bologna mı daha hızlı davranır, önümüzdeki günler bu sorunun cevabını verecek. Ama bir gerçek var ki Beşiktaş forvet hattına dünya çapında bir yıldız kazandırmak için tüm imkanlarını zorlayacak gibi duruyor. Bir yandan yıldız bir golcü için nabız yoklanırken diğer yandan da kulübün kasasını dolduracak ve geleceğe yatırım sağlayacak bir ayrılık ihtimali gündemde. Kimden mi bahsediyoruz? Tabii ki Beşiktaş altyapısının son dönemdeki en parlak mücevheri, henüz on dokuzundaki Semih Kılıçsoy'dan. Genç yaşına rağmen Süper Lig'de sergilediği göz kamaştırıcı performansla, hızıyla, bitiriciliğiyle ve oyun zekasıyla sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da dev kulüplerin radarına girmeyi başardı. İşte bu devlerden biri de adadan çıktı. İngiltere Premier Ligi'ne şampiyon olarak görkemli bir dönüş yapan Leeds United, Semih Kılıçsoy için adeta pusuya yatmış durumda. İngiliz basınından Team Talk'un ortaya attığı iddiaya göre Leeds United bu genç yetenek için tam on sekiz milyon sterlinlik, yaklaşık yirmi bir milyon euro dudak uçuklatan bir teklifle Beşiktaş'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor. Leeds'in scout ekiplerinin Semih'i uzun süredir mercek altında tuttuğu ve genç oyuncunun potansiyeline hayran kaldıkları konuşuluyor. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı'nın da daha önce bir yıldızımızla yollarımızı ayırabiliriz, kulübün menfaatleri bunu gerektiriyorsa minvalindeki açıklamaları bu transferin gerçekleşme olasılığını güçlendiriyor. Hatırlarsanız geçtiğimiz aylarda Hollanda ekibi Utrecht'ten gelen on milyon euroluk satın alma opsiyonlu kiralama teklifi Beşiktaş yönetimi tarafından geri çevrilmişti. Bu da yönetimin Semih için çok daha yüksek bir bonservis bedeli beklediğinin bir işaretiydi. Eğer Leeds United'ın on sekiz milyon sterlinlik teklifi resmiyet kazanırsa siyah beyazlıların bu teklife sıcak bakması kuvvetle muhtemel. Eğer Semih Kılıçsoy'un bu devasa rakamla transferi gerçekleşirse bu durum Beşiktaş için sadece önemli bir mali kaynak yaratmakla kalmayacak, aynı zamanda kulüp tarihine de geçecek. Zira bu satış iki bin on sekiz yılında Cenk Tosun'un yirmi iki buçuk milyon euro karşı Leeds United'ın çiçeği burnunda hocası Daniel Farke'nin genç ve potansiyelli isimlere yatırım yaparak geleceğin takımını kurma hedefi doğrultusunda Semih'i özellikle istediği belirtiliyor. Farke'nin listesinde Fulham'dan Rodrigo Muniz ve Union S G'den Noah Sadiki gibi isimler de bulunsa da Semih'in potansiyeli ve genç yaşı onu bir adım öne çıkarıyor. Genç yıldızımız son dönemde formunda bir miktar dalgalanma yaşasa da Premier Lig gibi bir sahnede kendini gösterme ve yıldızını daha da parlatma fırsatı onun için büyük bir adım olabilir. Yani anlayacağınız Beşiktaş'ta bir yandan yeni yıldızlar için heyecanlı bir bekleyiş sürerken bir yandan da kendi yetiştirdiği bir değerin Avrupa'ya açılma ve kulübe rekor bir gelir getirme ihtimali konuşuluyor. Siyah beyazlı camia Solskjaer yönetiminde hem saha içinde hem de transfer piyasasında oldukça hareketli ve umut dolu günler geçireceğe benziyor. Bakalım bu transfer dönemi Kara Kartal'a neler getirecek, hep birlikte göreceğiz. Bu gelişmeler gelecek sezonun ne kadar iddialı geçeceğinin de sinyallerini veriyor, ne dersiniz?